Merhaba, Cimbom'un aslanları. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir konuyu paylaşacağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her an, her maçta olduğu gibi desteklerinizi bekliyoruz. Hadi bu büyük camiayı daha da büyütelim. Galatasaray, bu sezon ligde ve Avrupa'da fırtına gibi esiyor. Süper Lig'deki durumumuza baktığımızda, rakiplerimizle aramızdaki puan farkını açarak zirveye doğru ilerliyoruz. Taraftarımızın gösterdiği destekle, futbolcularımız her maçı kazanma hırsıyla sahaya çıkıyor. Ama dikkat! Bu sadece başlangıç. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilerleyişimiz ise adeta bir destana dönüşüyor. Gruplardan çıkmayı başardık ve şimdi çeyrek finale yükseldik. Geçtiğimiz hafta oynadığımız maçta, rakiplerimizi bir bir eleyerek bu aşamaya gelmek, tüm camiamızı ayağa kaldırdı. Ama asıl bomba haber, Chelsea ile finalde karşılaşma olasılığımız. Evet, doğru duydunuz. Bir kahin, Galatasaray'ın Chelsea ile finalde karşılaşarak bu büyük organizasyonda ikinci olacağını öngördü. Hem umut verici hem de tartışmalara yol açan bir durum. Chelsea, Avrupa'nın en güçlü takımlarından biri ve onlarla karşılaşmak büyük bir meydan okuma olacak. Ama unutmayın, biz Galatasaray'ız. Taraftarımızın desteğiyle her engeli aşabiliriz. Şimdi, bu durumun getirdiği heyecanı düşünelim. Eğer gerçekten Chelsea ile finalde karşılaşırsak, o maçta neler yaşanacak? Stadyum dolup taşacak, taraftarlarımızın coşkusu havayı saracak. Herkes bu anı bekliyor. Tarih yazmak için sahaya çıkacağız. Galatasaray, her zaman büyük maçların takımıdır. Birçok efsanevi maça imza atmış bir kulüp olarak, bu finalde de tarih yazmak için hazır olmalıyız. Bu durum, takımımızın motivasyonunu da artıracak. Futbolcularımız, bu büyük hedef uğruna daha fazla mücadele edecek. Chelsea karşısında başarılı olabilmek için daha fazla antrenman, daha fazla özveri gerekiyor. Hedefimiz, sadece finale kalmak değil, bu finali kazanmak olmalı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Taraftar olarak, Chelsea'ye karşı finalde neler bekliyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın, hep birlikte tartışalım. Unutmayın ki, bu sadece bir kehanet değil, aynı zamanda bir hayal.
Bu hayalin gerçeğe dönüşmesi için hep birlikte kenetlenmeli ve takımımızı desteklemeliyiz. Galatasaray, her zaman mücadeleci ruhuyla tanınır ve bizler de bu ruhu yaşatmalıyız. Bakalım, bu kehanet bize ne getirecek? Chelsea ile finalde buluşmak, hem bir hayal hem de bir hedef. Eğer bu gerçekleşirse, tüm Türkiye Galatasaray'ı konuşacak. O büyük an geldiğinde, stadyumda olmayı, o anı birlikte yaşamayı kim istemez ki? Şimdi, bu konudaki düşüncelerinizi bize yazın. Taraftarın sesi burada çok önemli. Son olarak, Galatasaray'ın bu sezonki hedefleri büyük. Her maçta daha fazla mücadele ve daha fazla destek gerekiyor. Bizim için her maç final gibi. Galatasaray, bu sezonu zirvede bitirmeye kararlı. Unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, Cimbom. Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün yine büyük bir heyecanla karşınızdayız. Galatasaray'ın Chelsea ile Şampiyonlar Ligi finaline çıkma olasılığı, spor camiasında bomba etkisi yarattı. Bu durum, sadece futbol sahasında değil, aynı zamanda kalplerimizde de büyük bir coşkuya neden oldu. Eğer henüz abone olmadıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin, Galatasaray'ın durumuna bir göz atalım. Galatasaray, ligdeki son performansıyla adeta ateş gibi. Takımımız, son maçlarda gösterdiği üstün performansla, hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde önemli bir ivme kazandı. Ligdeki pozisyonumuz, şampiyonluk için büyük bir umut taşıyor. Ancak hepimizin aklındaki soru şu, Chelsea ile finalde nasıl bir mücadele vereceğiz? Takımımızın bu heyecan verici yolculuğu, taraftarın desteğiyle birleştiğinde Galatasaray'ı zirveye taşıyabilir. Kehanetin etkileri üzerimize gelirken, oyuncuların motivasyonu da artmış durumda. Taraftarlarımızın beklentileri yükseliyor. Bu noktada Galatasaray'ın kadrosunda bazı değişiklikler olabileceği konuşuluyor. Özellikle bazı oyuncuların form durumu, taktiksel değişiklikler ve muhtemel transferler bu süreçte kilit rol oynayabilir. Futbol dünyasının dinamikleri her an değişebilir, bu yüzden antrenörümüzün bu durumu nasıl yöneteceği büyük önem taşıyor. İşte burada Galatasaray taraftarının duyguları devreye giriyor. Taraftarlarımız, final için sabırsızlanırken, Chelsea karşısında nasıl bir performans sergileyeceğimiz konusunda mi duygular yaşıyor. Kimisi, bu finalin kesinlikle kazanılması gerektiğini savunurken, kimisi de Chelsea gibi güçlü bir rakip karşısında dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyor.
Bu noktada, siz taraftarların görüşleri büyük önem taşıyor. Chelsea karşısında neler bekliyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Galatasaray'ın kadrosunun bu süreçte nasıl şekilleneceği de merak konusu. Özellikle formda olan oyuncularımızın bu büyük maçta gösterdikleri performans, takımın kaderini belirleyebilir. Örneğin, son dönemde yükselişe geçen futbolcularımız, finaldeki başarı için kritik bir rol oynayabilir. Taktiksel anlamda, rakip analizleri ve maç öncesi hazırlıklar, bu zorlu mücadelede belirleyici olacak. İşte burada, futbolun getirdiği tüm dram ve heyecan devreye giriyor. Taraftarlarımızın beklentileri, takımımızın motivasyonunu artırırken, Galatasaray'ı daha da güçlü kılabilir. Takımımız, geçmişteki başarıları ve taraftarının coşkusuyla, bu finalde Chelsea karşısında nasıl bir sürpriz yapabilir? Hep birlikte bu sorunun cevabını arayacağız. Son olarak, Galatasaray'ın geleceği hakkında bazı spekülasyonlar da mevcut. Eğer bu finalde başarılı olursak, takımımızın uluslararası arenada nasıl bir etki yaratacağı konusunda birçok soru var. Chelsea karşısında galibiyet, hem kulüp hem de taraftarlarımız için büyük bir zafer olacak. Sizce bu zorlu mücadelede Galatasaray'ın zafer şansı nedir? Düşüncelerinizi merakla bekliyoruz. Herkese merhaba Galatasaray taraftarları. Bugün yine heyecan dolu bir konuyla karşınızdayız. Chelsea ile finalde olacağımız yönündeki kehanet, tüm Türkiye'yi sarmaladı. Şimdi bu kehanetin etkilerini, kadromuzda ve taktiklerimizde nasıl değişiklikler olabileceğini konuşalım. Haydi, başlayalım. Kehanetin etkileri, sadece takımın kadrosunu değil, aynı zamanda taraftarın beklentilerini de derinden etkiliyor. Galatasaray, bu sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'nde muazzam bir performans sergileyerek finale yükseldi. Kendi sahasında, Ali Sami Yen'de oynadığı maçlarla taraftarlarının gönlünde taht kuran Cimbom, şimdi Chelsea ile karşılaşma heyecanını yaşıyor. Ancak, bu kehanetle birlikte, takımdaki bazı oyuncuların form durumları ve taktiksel dizilişler üzerinde de değişiklikler olabileceği gündeme geliyor. Öncelikle, takımda bazı oyuncuların bu finalde daha fazla sorumluluk alması bekleniyor. Örneğin, yıldız futbolcumuz Mauro Icardi'nin bu kritik maçta takıma liderlik etmesi gerekecek. Kehanetin etkisiyle birlikte, teknik direktör Okan Buruk'un da taktiğini gözden geçirmesi muhtemel. Chelsea gibi güçlü bir rakibe karşı, savunma hattını sıkı tutmak ve hızlı kontra ataklarla sonuca gitmek, Galatasaray'ın şansı olabilir. Bu taraftarların da kalbinde büyük bir umut yaratıyor.
Ancak, taraftarın tepkileri de oldukça ilginç. Bazı taraftarlar, bu kehanetin getirdiği heyecanla birlikte büyük bir zafer beklerken, diğerleri ise temkinli bir yaklaşım sergiliyor. Acaba bu sadece bir kehanet mi, yoksa gerçek mi olacak, diye düşünen birçok taraftar var. Bu durum, sosyal medyada da büyük bir etkileşim yaratıyor. Galatasaraylılar, finalin getirdiği heyecanı paylaşmak için birbirleriyle yorumlar yapıyor, analizler yapıyor. Takımın bu finalde nasıl bir performans sergileyeceği konusunda tahminlerde bulunanlar, kendi görüşlerini dile getiriyor. Kehanetin etkisiyle birlikte, Galatasaray taraftarının beklentileri de yükseliyor. Bu tür beklentiler, takıma olan inancı artırırken, aynı zamanda baskıyı da beraberinde getiriyor. Taraftar, takımın finale çıkmasını sadece bir başarı olarak değil, aynı zamanda bir dönüm noktası olarak görüyor. Galatasaray, bu finalde zafer kazanırsa, hem tarihine hem de geleceğine büyük bir katkı yapmış olacak. Bu nedenle, her bir maçta olduğu gibi, bu finalde de taraftarımızın desteği çok kritik. Sonuç olarak, Galatasaray'ın bu finaldeki durumu, sadece bir maç değil, aynı zamanda bir hayal ve umut meselesi. Taraftarın beklentileri, oyuncuların motivasyonu ve teknik ekibin stratejileri, bu finalde belirleyici olacak. Herkesin gözü, bu karşılaşmada Galatasaray'ın nasıl bir performans sergileyeceği üzerinde. Finalin öncesinde yaşanan bu belirsizlik, heyecanı artırıyor ve Cimbom'un geleceği adına büyük bir merak uyandırıyor. Peki, sizce Galatasaray bu finalde Chelsea'yi yenip Avrupa'nın zirvesine ulaşabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, her fikrinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, Cimbom. Galatasaray taraftarları. Şimdi, büyük finalin eşiğindeyiz ve heyecan dorukta. Chelsea ile karşılaşacak olmamız, sadece futbol değil, kalplerimizin de savaşı olacak. Peki, bu finalde bizi neler bekliyor? İşte, kehanetlerin ve belirsizliklerin ortasında, Galatasaray'ın geleceği hakkında konuşalım. Kahinler, Galatasaray'ın Chelsea'ye karşı şampiyonluk yolunda büyük bir mücadele vereceğini öngörüyor. Ancak, bu öngörülerin ardında yatan gerçekler ve taraftarın duygusal durumu da önemli. Bize düşen, bu belirsizlikler içinde umut ışığını görmek ve destek vermek.
Geçmişteki büyük zaferlerimiz gibi, bu finalde de tarih yazmak istiyoruz. İnanmak, zaferin yarısıdır. Şimdi, bu finalin getireceği dramı düşünelim. Chelsea, güçlü bir rakip. Premier Lig'deki performansları ve uluslararası tecrübeleri ile dikkat çekiyor. Ancak biz, Galatasaray'ız. Tarihimizdeki büyük maçlar ve destanlar, bu maçı farklı kılmak için yeterli. Taraftarlarımızın sesi, stadyumu inletecek. Bu ses, futbolcularımıza güç verecek. Ancak, bir soru var, bu finalde gerçekten zafer mümkün mü? Galatasaray taraftarları, her zaman olduğu gibi, bu finalde de büyük bir destek verecek. Ancak, bazıları belki de şüphe içinde. Chelsea'nin güçlü kadrosu ve tecrübesi, bazılarını endişelendiriyor. Ama unutmayalım ki futbol, sadece güç değil, aynı zamanda tutku ve inanç işidir. Biz, Galatasaray'ız. Her türlü zorluğun üstesinden geldik. Bu finalde de bunun bir parçası olacağız. Taraftarın duygularını düşünelim. Heyecan, korku, umut. Hepsi iç içe geçmiş durumda. Final öncesi yapılan yorumlar, sosyal medyada büyük yankı uyandırıyor. Bu maçı kazanmalıyız diyenler, bize yeterince güvenmiyorlar diyenler. Herkes bir şeyler söylüyor. Ancak, önemli olan bu duyguların sahada nasıl tezahür edeceği. Futbolcularımız, sahaya çıktıklarında bu duyguları hissetmeli ve taraftarın beklentilerini karşılamak için savaşmalı. Bununla birlikte, Galatasaray'ın Chelsea karşısında nasıl bir strateji izleyeceği de merak konusu. Antrenörümüz, bu büyük maça nasıl bir planla çıkacak? Defansif mi yoksa ofansif bir oyun mu tercih edilecek? Bu kararlar, maçı belirleyecek olan unsurlar arasında. Taraftar olarak, bu stratejilerin ne olacağını öğrenmek için sabırsızlanıyoruz. Sonuçta, sahada sadece futbol oynamıyoruz, aynı zamanda bir tarih yazıyoruz. Son olarak, bu finalin sadece bir maç olmadığını unutmamalıyız. Galatasaray'ın ruhunu yansıtan bir savaş. Herkesin kalbinde bir umut var. Şimdi tüm gözlerimizi bu maça çevirelim. Galatasaray, bu sezonu nasıl tamamlayacak? Chelsea'ye karşı zafer mümkün mü? Yorumlarınızı bekliyoruz. Düşüncelerinizi paylaşın, birlikte bu büyük anı yaşayalım. Ve şimdi, finalin getireceği heyecanla dolu bir gelecek var önümüzde. Galatasaray'ımızı desteklemeye devam edin. Unutmayın, her an her şey olabilir. Taraftarımızın sesi, bu finaldeki en büyük güç olacak. Cimbom, her zaman.